Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu sefer arabanın içerisindeyiz. Yine W124'ün içerisindeyiz. Yalnız birkaç tane sürekli sorulmaya başlayan sorulardan bahsedeceğim. Burada şu anda babamı beklerken bu kısa videoyu da sizlere yapmak istedim. Eğer ki hani bu sorular kafanıza takılmıyorsa büyük ihtimalle bu videodan zevk almayacaksınız ama az çok bu Mercedeslerden hani hoşlananlar, almak isteyip de alamayanlar, korkanlar, masraf konusunda falan neler olacağını bilmeyenler için bu kısa videoyu sizlerle yayınlayacağım. Şimdi en son birkaç kişi arabanın çok aşırı masraflı olup olmadığını sordu. Şu ana kadar ne kadar masraf ettiğimi sordu. Kullanımında bize sıkıntı çıkartan bir şey olup olmadığını sordu. Şimdi ilk başta şundan bahsedeyim. Ben Temmuz'dan bu yana Mercedes w124 ve w210 arayışındaydım. Trabzon'la Rize arasındaki tüm neredeyse hani paramın yettiği 124 ve 210'lara baktım. Hatta arada bir 140'lara da baktım ama 140'larda paramın yettiği kısımlar hep haşat, berbat bir şekilde olmuştu. O yüzden dolayı arkadaşlar biraz zamanım uzadı. Yani ha dedim, ha bak bu araba güzel hemen atlayalım alalım gibisinden bir olaya girişmedim. Çünkü biliyorum ki hırpalanmış bir 124 veyahut da 210 gerçekten toplanamaz ve insanı bıktıran bir araç haline gelebilir. Sırf o yüzden dolayı çok inceledim, sık dokudum. Yani motor sıhhati yerinde olsun, çok fazla değişen parçası olmasın, kondisyonu yüksek olsun. Yani elimizden geldiğince bunlara baktık. İşte dışarıdan hat çizgileri düzgün olsun diyelim. Onlara baktık. Yani böyle dalgalı dalgalı olmasın, contaları yırtık olmasın, kapı düzgün kapansın. İşte misal söyleyeyim, içeride kliması var adamın, kliması çalışmıyor. Ne derler ona, şu kapılarda robot tertibatı var, çalışmıyor. Direksiyonda ileri geri tuşu var, çalışmıyor. Ben bu tarz arabalardan da hoşlanmıyorum. Yani adam yazıyor ki 8 tuş klimam var, işte kafalık indirmesi, bilmem perdesi, direksiyonu bilmem nesi, gidiyoruz. Aa, abi orası çalışmıyor mu? Geçen çalışıydı. Yalan. Tuşa basarsın, koltuğun elektriğine bakacaksın. İleri gidiyor, geri gelmiyor. Aa, orası da mı çalışmıyor? Allah Allah. Lan sen bu arabayı hiç mi kullanmıyorsun ben mübarek? Yani anlamıyorum ki. Ya ondan sonra işte klimaya basıyorsun, oradan anormal sesler çıkartıyor. Ne bileyim ya çalışmıyor. Bu tarz olayları sevmediğim için birçok model zaten benim gözümden düştü. Birçok araba gözümden düştü. Yani fiyat kısmında da zaten bu tarz şeyler olduğu için çok fazla fiyatına giremedim. Bazının şanzımanı biraz değişikti. Motor gitmiyor, sesi değişik falan derken Bu arabaya denk geldik. Bu araba 298 bin küsür kilometrede idi. Aldığımda bu arabada sadece şaft borusunda bir balans vardı, bir büyük bir titreşim ve uğultu vardı. Birçok kişi için birçok sorun açabilecek bir olay gibi gözüküyordu ama bu tarz uğultu ve ne derler ona seslerin en başta gelen şey şafttır. Şafta bir bakıma girdik arkadaşlar. İlk birinci bakımımızda şaftçı arkadaş bizim işlemi bitirmemizi beklemediği için kaçtı gitti. Bizim yaptığımız ilk masraf sırf şaftçı yüzünden boşa gitti. Çünkü ilk başta koyduğumuz yerin ağırlık malzemesi zamanla biz bu aracı tekrardan şaftçıya götüremediğimiz için doğal olarak titreşimden parçalanmış oldu. Onu gitti. Ondan sonrasında tekrardan bu sefer Trabzon'dan Nurettin Usta var. Teşekkür ediyorum kendisine. Ama bu küçük arabalara bakan, yani küçük Mercedes'lere bakan Nurettin Usta. Onun yanına gittim. Bir baktık ki tüm yani şaftın öndeki arkadaki bağlantı yerlerindeki plastik parçalar olmuş kalas gibi. Şaftın bu titreşim önleyici bir ağırlığı var. O paramparça olmuş. Ondan sonra ortadaki bir bilyası var. Bilyası sıkıntı doğurmak üzere. Dedik ki bunları tamamını bir orijinal bir şekilde alalım. Bunların tamamını orijinal bir şekilde aldık. Sadece ağırlığı bulamadık tabii. Ağırlığı o yüzden dolayı takmadık. Ondan sonra da balansa gönderdik. Balansımız yapılana kadar baktık şanzıman takozu yamulmuş. Motor takozları biri çökmüş, biri yağlanmış. Dedik ki bunları da el atalım. Bunları da el attık. Ondan sonra bu benim her zaman merak ettiğim bir olay vardı bu arabada. Yani bu benim kendi aracımla alakalı. Arka tarafta sağ koltuğun hemen alt tarafında dışarıda yakıt filtresiyle yakıt pompası bulunuyor. Yani yakıt pompası direkt yakıt tankın içinde değil bunlarda. Ama apaçık duruyordu benimkinde. Ben onu çok garipsemiştim yani niye gibisinden. Kırılmış demek ki vatandaşlar da bir tane bulmak için uğraşmamış veyahut da onun kırıldığını da anlamamış. Onu bulduk bir şekilde çıkmacıdan. Bunlarla beraber arkadaşlar benim yaptığım başka da bir olay arabanın kendi gidişiyle alakalı, yani kondisyon arttırmayla alakalı keyfi olarak yapılan şeyler hariç. Gidişiyle alakalı, sağlığıyla alakalı yaptığım tek şey bunlar oldu arkadaşlar. Bunlar da toplamda 15.000 lirayı geçmedi. Ama çok yakın, yani 15.000 lira diyebiliriz. Motoru gerçekten sıhhatliydi ve motoru hemen ben almadan çok kısa süre öncesinde bir yağ bakımına girmişti. Yağın zaten kıvamı hoşuma gitti.
Genel gidişi hoşuma gittiği için ilk defa bir araba aldığım zaman motor yağ bakımına girmedim. Ama bir 10.000 kilometrede beklemeyeceğim. Şurada zaten 4500 kilometre bir yol yaptık. 500-600 kilometre, bilemedim 1000 kilometre sonra ben bu arabayı bir yağ bakımına sokacağım. O yağ bakımında fren hidroliği, direksiyon hidroliği, işte şanzıman yağı, diferansiyel yağ, bunların tamamının kontrolü gerçekleşecek. Tam sentetik 10-40 yağ uygulayacağız arkadaşlar buna. Orijinal filtrelerini takacağız. Ondan sonrasında sıhhatli bir şekilde devam edeceğiz. Bir de bunun kalorifer motorunda bir sıkıntı vardı. Biz babamla beraber birkaç hamle yaparken motoru tamamen kullanılmaz hale getirdik. Yavaş hızdayken biraz ses yapıyordu arkadaşlar. Söktük. Biraz hani kanatlarını temizleyelim, niye sürtüyor falan filan bakalım derken bir şekilde kanatların ayarlarını bozduk. Bir şeyler ettik. Bizim elimizde kaldı. Onunla alakalı da bir 2000 lira masraf ettik arkadaşlar. Ama ne amortisörü değiştim, ne alt takımında bir şey değiştim, ne motorun herhangi bir parçasında bir şey değiştim, ne tüpüyle alakalı bir sıkıntı yaşadım. Yani ne dış aksamı ne iç aksamı ile alakalı bir para harcadım. Yani gerekli olaraktan bahsediyorum. Tekrardan söylüyorum. Biliyorsunuz ki ben direksiyonu mount kaplamalı olaraktan, deri olaraktan değiştim. Ön konsolun mount'unu yenilettim. Vites topuzu, vitesin körüğü, bunları değiştim. Bunlar sayılmaz. Bunlar benim keyfimle alakalı. Sen burayı istersen eski halde kullan. Sonuçta kullanılabiliyordu. Hiçbir şey engel değildi. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu arabalarda korkutucu bir masraf yok. Ama nasıl yok? Araç kondisyonu yüksek olması şartı kaydıyla. Yani sizden önceki kullanan arkadaşlar hırpalamamış olması lazım. Onların haricinde onların ustaları hırpalamamış olması lazım. Bu çok önemli bir şey. Mesela bu aracın hala arka amortisörleri orijinal. Arka akslar, ön akslar, bunların tamamı orijinal. Bilmem birçok parçası orijinal. Elim attığım birçok parça orijinal. Orijinal olması benim hoşuma gidiyor çünkü ben değişeceğim. Ben değiştiğim zaman ne olacak? En orijinalini doğru bir ustayla beraber hakkaniyetli bir şekilde değişmiş olacağım arkadaşlar. O yüzden güzel. Yani fazla ellenmemiş, fazla kurcalanmamış, genel manada dışarıdan bakıldığı zaman dinç duran, herhangi bir dikkat çeken büyük ölçüde ağır çürükleri olmayan, yani yolda gittiği zaman hani elini direksiyona bıraktığın zaman istediğinizde ok gibi giden araçlara bakacaksınız arkadaşlar. Yani şu anda 200 bin lirada 124 var, 700 bin lirada 124 var. Yani biz bunu yaklaşık 400-450 bin lira bandında aldık mesela. Daha dolu ve daha kondisyonlu olanlar var. 500, 550'ye, 600'e falan. Yani bu değişebiliyor yani. Ama tutup da bir 350 bin liraya, 400 bin liraya, 450 bin liraya W210 kasa Mercedes alınmaz.
Veyahut da kendi kanımca tamamen bomboş bir şey olmadığı haricinde olsa bile alınmaz. 200-250 bin liraya, 300 bin liraya tutup da bir 124 bence alınmaz. Kimse kusura bakmasın. Alındığı zaman masraf edileceğini kesinlikle bilsinler. Çünkü birkaç tane arkadaş bu direksiyonla alakalı eski direksiyonu sattığım zamanda muhabbet etmiş olduk. Bir bilgi birikimimiz oldu birbirimize. Hani o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Adam Diyarbakır tarafından bir 124 alıyor. 92 model neydi herhalde. Konya'ya getiriyor. Getirene kadar adam yani arabayı ayakta tutmak için neredeyse yani arabanın 3'te 1 masrafını ediyor arkadaşlar. Düşünün yani. Araba 350 bin liraya mı ne almış? En az 100 bin lira yakın masraf etmiş. Araba hala sorunlu. Şanzıman yağı tamamen bitmiş, araba yağsız olarak gelmiş. Yok bilmem motor yağı simsiyah çıkmış. Orada o eksik, burada bu eksik. O tuş çalışmıyor, bu bilmem ne yapmıyor. Adam dert yanması bir saatten fazla sürdü. Hala ondan muhabbet ediyoruz. Başka bir arkadaşım var. Yine bu M111 motorlu olaraktan onun bu gaz kelebeği tertibatıyla alakalı sıkıntıları var. Ustalarla alakalı çok büyük sıkıntılar yaşadı mesela. Onun için parçalar araştırdık burada yine. Hani çözebilir miyiz, çözemez miyiz gibisinden. Yani gerçekten sıkıntılı süreçler var ama bu hep tüm Mercedesleri, tüm 124'leri, tüm 210'ları veyahut da tüm 211'leri kapsamıyor arkadaşlar. Kondisyonu yüksek, düzgün kullanılmış, düzgün bakım yapılmış her türlü Mercedes sizlere yüksek oranda keyif verecektir. Ve sizlere şunu da söyleyeyim. Trabzon Rize çevresinde olup da benim yanıma gelebilecek olan arkadaşlar varsa buyursun gelsin, arabamı canlı olaraktan görsün. En azından kabalama ne demek istediğimi ben kendisine burada canlı canlı söyleyebilirim. Yani ne yapması gerektiğini, arabanın nasıl bir şekilde olması gerektiğini ben burada canlı canlı gösterebilirim. Belki videoda çok gözükmese de biz yine elimizden geleni yaparız yani. Bu civarlarda olursa yine belki teknik olaraktan bir yardımcı oluruz. Hani bu araba benim gözümde şöyle böyle, hani bildiğimiz kadarıyla diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geldim. Bu video sadece aracın masrafıyla alakalı, ne şekilde alınıp ne şekilde alınacağıyla alakalı bir videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı sonuna kadar izleyip sonrasında beğenip yorumda yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Göz önünde olmamız açısından bu çok önemlidir. Bizi YouTube haricinde Instagram ve Facebook sayfasında da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfası olaraktan da Mercedesi Seven Karadenizli olaraktan gözüküyoruz. YouTube sayfasında Mercedes Seven Adam yine olaraktan, Facebook'ta da aynı şekilde Mercedes Seven Adam olaraktan gözüküyoruz. Sizleri bu sayfalarda da bekleriz. Abone olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.